Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Soğuk bir gün. Hava baya baya soğuk hem de. Dün gece karla karışık yağmur yağıyordu hatta. Dün gece ben saat 3 gibi kalktım. Çünkü bizim buraya domuz geliyor. Şuraya hatta şöyle söyleyeyim size. Orada elma var. Elmanın dibine elma yemeye geliyor domuzlar. Gece kalktım. Yine domuz vardı. Tam şuradaydı arkadaşlar. Şurada. Elma var şurada. Onun dibinde elma yiyorlarmış. Gece kalktım. Onlar beni fark etmediler. Ben evin içinden fark ettim onları. Sonra şu dibe çıktılar. Oradayken attım. 4 tane fişek attım arkalarından. Birisi yaralanmış oradan geçerken kanı dökülmüş. Baktım. Bir tane geliyordu, iki tane olmuş. Bir tane daha getiriyor yanında şimdi. Hatta bakın. Fişekler burada. Dur. 4 tane fişek attım arkadaşlar. Bir tanesi tek kurşun. 3 tanesi de misket. Buradan camdan attım arkadaşlar. Elektriği tutamadım. Tam şu dipte gördüm yani, şu dipte ikisini de. Ben de buradan camdan oraya doğru attım. Birinin kanı dökülmüş giderken. Şimdi bir hafta 10 gün gelmiyor. Sonra tekrar tekrar bir daha geliyor. Geçen de öyle yaptılar. Geçen de bir tane atmıştım peşinden iki tane. Gelmemişti, denk gelmemişti. Dün akşam attığım denk geldi. Odun işini de hallettik arkadaşlar, odunu kestik, bitirdik. Gördüğünüz gibi 10 siter burası. 10 siter odun kesilince bu kadar oldu. Buğdayımız da güzelce büyümeye devam ediyor.
Karşıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar karanlık. Artık kar yağacak. Yani artık karın mevsimi geliyor arkadaşlar. Karla karışık yağıyordu dün akşam. Şöyle bir aslanlara bakalım, ne yapıyorlar aslanlar. Zırtolar. Pişt. Yatıyorsunuz mu ya? Niye yatıyorsunuz siz? Hı? Pişt. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Sıcacıksın sen ya. Sen sıcacıksın ya. Döşe bak, döşe döşe döşe. Ne oldu? Soğuk mu hava? Ha? Soğukta sarılın yatın birbirinize. Sıcak sıcak yatın. Ayağını ver. Kara kız. Kara kız. Sarı kız. Ayağım. Oluş. Uykun mu geldi? He? Küçük paşa. Junior paşa. Aman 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 aman. Sen ne yapıyorsun ya? He? Elimi mi yiyeceksin sen? Onun dişlerin iğne gibi ya.
Alo. İğne gibi dişlerin var. Oğluş. Şşt. Tamam yeter daha. Tamam yeter yeter. Sen ne yapıyorsun benim ayağıma? Ha? Kara kız. Kara kız. Ay. Kuyruğa bak kuyruğa. <clears throat> Siz uykuyu alamadınız mı bu gece? Hey! Şşş! Uykucular. Dişleriniz mi kaşınıyor? Ne yapıyor ha? Git. Uy. Ay, kaya kız. Kaya kız. Koca kafa. Koca kafa. Aynı dayın gibi yatırıyorsun kız kuyruğunu sen. Ha? Dayın da senin gibiydi. Benim ölen köpeğim gibi arkadaşlar aynı. Diğer ölen köpeğim de benim erkek. Böyle kıvırıyordu kuyruğunu bu şekilde. Bir de şöyle yan yatırıyordu. Aynı onun gibi tutuyor. <clears throat> Anam. Anam. Üşüdünüz mü yoksa siz bu gece ya? Bu gece bayağı soğuktu arkadaşlar. Uyan tırnaklara bak. Oğluş. Oyun derdindesiniz oyun.
Kız. Şşt, nereye gidiyorsun? Gel. Küçük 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 küçük. Uğraş sattığımın adamı seni. Uğraş sattığımın adamı. Kavga var arkadaşlar. Hareketini gördünüz mü? Boynundan tutuyor, nasıl sallıyor. Biraz grip olmuşuz arkadaşlar. Koca kız.
Küçük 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 küçük. Kıs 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 kıs. Goma. Goma oğlum, goma oğlum, goma oğlum. Sen niye elliyorsun uyuyan adama? Adam uyuyordu, uyandırdın. Vırt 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 vırt. Koca oğlan. Koca oğlan kalktı, koca oğlan. Oyun mu istiyorsun sen? Oyun mu istiyorsun ha? Oyun mu istiyorsun sen? Sen oyun mu istiyorsun sen ha? Sen oyun mu istiyorsun? Sen oyun mu istiyorsun sen ha? <laughs> Oyun derdinde o da.
Aslan olacak bunlar arkadaşlar, aslan. Direkt böyle oyun oynarken direkt boyunlarına yapışıyorlar. Gene geri yatacaksınız siz. Uykunuz var anlaşıldı. Uyumadınız mı bu gece? Ne yaptınız? Yatın hadi, ben gidiyorum. Ya kamerayı ne yapacaksın sen? Küçük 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 küçük. Aslanlar arkadaşlar. Bu paşanın veliahtı. Bu erkek. Anam. Anam. Ne yapıyorsun sen? Ay başlattığımın oğluşu. Bu çok fena olacak arkadaşlar. Çok fena. Ellere bak. Ayaklara bak.
Kuyruk tutması falan. Aa, yırtıyorsun lan, yırtıyorsun. Yırttın ebelimi. Kuyruk tutması falan. Çok güzel bunun. Aman bırak elimi, bırak bırak. Ya dur. Oyun geziyorsun sen. Bu da paşanın kızı. Şu an büyüğünü yapıyor. O yüzden oralarda geziyor. Bu da çok fena kuyruk tutuyor arkadaşlar. İkisinin de kuyruk tutması çok hoşuma gidiyor. Bu dişi, bu da erkek. Bunların içinde de, kara kırçılların içinde de bu dişi 10 numara kuyruk tutuyor. Erkeklerden de şu güzel kuyruk tutuyor. Onun işi gücü annesinin yalını yemek. O annesinin yalına gidiyor devamlı. Bakın kuyruğu. Bunlar yapı gereği arkadaşlar. Yapıları gereği direkt boyuna sarılıyorlar. Boyundan tutuyorlar. Bakın mesela şunlar. Boyun kısmından tutuyor, sallıyor. Bu da onlar için bir alt etme yöntemi.
Oğluş. Orası sattığımın oğluşu. Kız. Senin kuyruğuna kurban, kuyruğuna. Anam. Bakın o da boynundan tuttu, bağırtıyor onu. Bunlar bir nevi eğitim arkadaşlar bunlara. Kendi kendilerine. Sen ne yapıyorsun ya ayağımı? <laughs> Sen de kendi çapında eğleniyor musun? Hı? Artık sizin kulakları da kesmek lazım. Bugün ayın kaçı? 27'si mi? 28'i mi? Bir aylık oluyorlar arkadaşlar ayın 28'inde. Sen çok atiksin ya. Sen çok pratiksin ya. Dişleri de pirinç gibi ya. İnsanın elini acıtıyor. Ya siz gelen giden buna niye taktı kafayı? Bırak. Kalk sen de ya. Mazlum gibisin, gelen giden sana elliyor.
Az büyü de öyle oynarız oluş. Şşş. Gelen giden buna takmış kafayı arkadaşlar. Havalar ısınsa sizi bir yere indireceğim de. Havalar şu an çok soğuk. Üşürsünüz yerde. Fıt pıt pıt. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Yavrularla oldu. Bu videoyu da yavrularla yapmış olduk. Zaten havada kararıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere başka bir videoda. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar herkese.